İlayda Hanım, başta olarak siz, sizden başlayalım. Neler söylemek istersiniz? Film hakkında biraz bahsedebilir misiniz? Karakterden, filmden.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Burada sizlerle olmaktan e, hepimiz çok büyük mutluluk duyuyoruz. Benim için çok büyük bir heyecan tabii ki bu akşam burada sizlerle birlikte olmak, bu şahane ekip ve bu işin içinde yer almak. Oldukça güçlü bir hikayeydi bence Senden Kalan. İlk okuduğumda senaryoyu e, hissettiğim şey buydu. Çok dramatik, altyapısı kuvvetli bir hikayeydi. Bahar özelinde de belki fragmanları izlemiş olanlarınız vardır aranızda. Yani büyük bir hastalıkla beraber hayatında aslında her şeyi sorguladığı, e, bütün kimliğini baştan yarattığı bir sürecin içine giriyor Bahar. Bu hikayede bu güzel oyuncu arkadaşlarla beraber olmak benim için çok gurur vericiydi. Yani Ege Bey, yönetmenimiz Ümit Hoca, e, birlikte ilk film heyecanını yaşadık diyebilir miyiz hocam?
Aynen öyle oldu. Evet.
Cemal Bey'le çalışmak zaten ekstra bir onur. Ferhat Bey aynı zamanda yapımcımız. Ee, bizim için büyük bir konfordu. Ee, bütün bütün ekip arkadaşlarımla çalışmak gerçekten çok keyifliydi.
Arkamdaki.
Bence güzel de bir iş çıkardık. Çok fazla uzatmadan e, bu heyecanımı diğer arkadaşlarımla...
İlayda Hanım, şeyi de sormak istiyorum. Büyük bir değişiklik var yani karakterde.
Evet.
Panoda gördüğümüzde saçlarda falan bir değişiklik var.
Evet. Evet, çok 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 işinde özverili ve çok yetenekli saç makyaj tasarım ekipleriyle beraber bu işi icra ettik. Gerçekten o anlamda da çok şanslıydık. Yani hem sanat ekibimiz, hem saç makyaj kostüm ekibimiz, yani her birimiz büyük bir özveriyle üç hafta içinde bu filmi ortaya koyduk. Umarım karşılığını bulur, sizler de seversiniz. Ben gerçekten işin içinde olmaktan çok büyük mutluluk ve gurur duyuyorum. Teşekkür ediyorum.
Kendinizi böyle görmek nasıl hissettirdi peki sahnede?
E, müthiş bir his ya. Bunu tarif etmem çok mümkün değil gerçekten. E, ben çocukluğumda karar vermiştim oyuncu olmaya. Herhalde küçük İlayda'nın en büyük hayallerinden biri şu an burada sizler sayesinde gerçek oluyor.
Çok teşekkür ederim. Cemal Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Ben teşekkür ederim.
Efendim mikrofona doğru uzanırsak.
Ben ne söylememi istersin?
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Karakterden bahsedelim.
Çok teşekkür ederim.
Nasıl geçti çekimler?
Çok güzel, çok güzel geçti çekimler. Çok e, çok kaliteli, rahat bir çalışma e, ortamı vardı. E, yönetmenimizle çalışmak, Ümit'le çalışmak çok güzeldi. Çünkü her zaman e, çok hızlı fikir tazeleyebilen, aklına yeni bir şey geldiği zaman bütün açıları, ışığı değiştirebilen, buna cesaret edebilen, hani genel olarak takvimden ziyade çalışma saatlerimize özen gösteren bir yönetmenle çalışabildik. Çok tutkuluydu hikayeyi anlatmak konusunda da. Senaryoya ben ikna olmuştum. Ee, Gerçekten karakter olarak benim yaptığım şey çok fazlasıyla bu sefer sette oluştu. Gerek Ümit Hoca'yla çalışırken, Ferhat Bey'le çalışırken, İlayda ile beraber çalışırken çok organik, çok keyifli bir yaratım süreciydi. Çok güzel bir ekiple çalıştık. Çok iyi bir görüntü yönetmenimiz vardı. Güzel olduğuna inanıyorum. Ben de, ben de ilk defa izleyeceğim sizinle beraber.
Zorlandığınız anlar oldu mu peki çekim sırasında?
Yok, özellikle e, duygusal olarak çok sınırları zorladığımız yerler oldu. İlayda Hanım'la yoğun sahnelerim vardı. Kendisinin çok yoğun, çok güçlü performansları vardı. Çok beğenileceğine eminim.
Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Ferhat Bey ve Ümit Bey'i beraber alalım. Baba oğlu beraber dinlemek istiyoruz.
Önce Ferhat Bey'i alalım isterseniz.
Neler nasıl istersiniz?
Efendim öncelikle hoş geldiniz. Ben Murat karakterini canlandırıyorum. Murat karakteri yirmili yaşlarda alkolle hayat mezun bir karakter. Hayat Murat için ve her iki yaşta zaman yokuşu oldu. Herkesin kendinde bir şey bulabileceği dramatik yapıda dağılmış, duygusal bir gerçeklik var.
Uzun süredir de görmüyoruz sizi. Ekranlardan da uzaksınız efendim.
Evet, ben uzun zamandır sinemadan uzak kalmıştım. Sağlık nedenlerden dolayı. Ama şu anda çok kendimi çok hissediyorum. Ve hayata yeniden dönüşüm. İnşallah istediğimiz olacak.
Hayırlı olsun diyelim. Çok teşekkür ederim. Ümit Bey, sizi alalım.
Tabii.
Lütfen beraber kalırsak daha iyi olur.
Tabii.
Beraber.
Nasıl bir his efendim? Hem filmi değerlendirelim hem de
Öyle mi mesela beraber?
Tabii. Tabii.
aynen.
<laughs>
<laughs> Hem babayla olmak hem film özelinde neler söyleyeceksiniz?
Buyurun. Benim için aslında şöyle bir deneyimdi. Bizim e, hikayemiz e, hastalıkla birlikte yolları kesişen e, iki farklı karakterin e, birbirleri üzerindeki değişimini anlatıyor. E, Ferhat Bey'den dolayı da bu hastalığa çok hakimdik. E, yani uzun bir süre bu hastalıkla biz de mücadele ettik aslında.
Çok geçmiş olsun.
Ferhat Bey de bu hastalığı atlatmış e, birisi olarak bu hikayede e, rol almasını ısrar ettim. Onun için yorucu bir süreç olacaktı. Sağ olsun kırmadı beni. Kendisine de huzurlarınızda tekrar teşekkür ediyorum. Ee, güzel bir iş olduğuna inanıyoruz. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Ege abi senin var mı söyleyeceğin bir şey?
Ege Bey, siz neler söylemek
Sinema hayatı,
Ege abi de
istersiniz?
Şimdi Ferhat Bey.
şöyle.
sinema hayatında gerek kamera önünde gerek kamera arkasında birçok işlerde yer aldım. Fakat bu film benim için gerçekten ayrı bir yeri var. Doğum günü, doğum Bize beğendiler.
Çok teşekkür ediyoruz. Peki Bey.
Ben de bu kadroda birlikte çalışmaktan son derece memnunum. E, senaryoya ilk baktığım zaman da çok heyecanlanmıştım. Belki de ben öyle olamadığım için de mi bilemiyorum ama burada oynadığım karakter koruyucu bir karakter. E, bütün otoritesine rağmen o koruyucu yanını e, çok sevdim. E, hayatın beklenmedik anda e, iyi ya da kötü sürprizler karşısında insanların psikolojisinin ne hale geldiğini görüp ona göre kararlar verebilen bir karakter. E, ekip e, hem daha önce çalıştığım insanlarla birlikte olmak ve kamera arkası da öyle. Yıllardır görmediğim emekçi arkadaşlarım oradaydı. E, ve çok e, bizi özgür bırakan bir yönetmenle çalıştık. E, üretime önem veren, bizi iyi motive eden e, bir arkadaşımız. Tebrik ediyorum kendisini. Çok iyi bir iş çıktığına eminim. Hep birlikte izleyelim derim.
Hayırlı olsun efendim.
Hayırlı olsun efendim. Nefise Hanım, siz neler söylemek istersiniz? Yine çok şıksınız bu arada.
Çok teşekkür ederim. Geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Arkamı dönüyorum arkadaşlarıma ama çok özür dileyerek.
Efendim, yabancı podyumlardan başlayan bir hikaye. Sizin de çok hakim olduğunuz bir konu.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz film?
Canan karakterini canlandırıyorum. Ee, çok hayatın içinden, çok insanların kalbine dokunan bir iş olduğuna inanıyorum. Ee, mutlak iyiliğin olmadığı, herkesin içinde iyilik olduğu kadar kötülüğün de olduğunu görebileceğimiz, e, yaşadığı şartlara bağlı olarak karakterin nasıl e, bir e, halet ruhiye içine gireceğini de bir hesabını yapacağı bence izleyicinin kendi içinde izlerken diye düşünüyorum. E, böyle hesaplaşmaların da akla geleceği çok e, kıymetli, çok özel bir iş oldu. Şahane bir oyuncu kadrosuyla çalıştım. Benim için hepsiyle birlikte olmak çok büyük bir gurur. Yönetmenimiz keza öyle. Ee, çok güzel bir set geçirdik. Bundan sonra diliyorum ki e, yolu açık olsun.
İnşallah hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Başarılı
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hayırlı olsun efendim.
Teşekkürler. Ben konuk oyuncu olarak yer aldım bu filmde. Senaryo çok hoşuma gitti, kadro çok hoşuma gitti. Bu yüzden de tereddüt etmeden kabul ettim. İyi ki de etmişim. Ee, dünya güzeli bir oyuncuyla tanışma fırsatı buldum. Biz içeride, teşekkür ederim, planlar yapıyoruz, evrene yolluyoruz istekler. İnşallah bir anne kız oynarız diye umut ediyoruz bu filmden sonra.
Anne kız oynarız.
Ee, şahane bir yönetmenle çalıştık. Son derece rahat. Ben anlamadım bile. Gerçi zaten anlamayacak kadar <laughs> küçüktü. İşleme çok çabuk bitti. Ama o süre içinde de çok keyifli çalıştım. Umarım seyircisi bol olur. Çok teşekkürler geldiğiniz için.
İnşallah. Serdar Bey, siz de alın.
Valla filmin genel hatlarıyla ilgili e, oyuncu arkadaşlarım, yönetmenimiz e, gerekli her şeyi söylediler. Benim için bu filmin en çok kazandırdığı isimlerden bir tanesi Ege Aydan oldu. <laughs> Çünkü ben Ege abiyle Ege abiyle biz tanışmıyorduk. O sette tanıştık ve inanılmaz böyle damarımız tuttu, birbirimizi çok sevdik. Zaten sahnelerimiz genelde Ferhat abiyle ve Cemal ile beraberdi. Cemal'le daha önce beraber çalıştığımız için ayrı bir keyifti.
Sorma.
Hakikaten inanılmaz keyifli bir adam. Nur yüzlü, bir tatlı anlatamam. Onun dışında gerçekten bir aile filmi. Baba oğul işin içinde olduğu için o samimiyet bütün yapımda bize geçti. Gerçekten böyle e, kendi aramızda bir şey yapıyoruz hissini başından sonuna kadar hissettik. Ümit'in ilk filmi, ilk deneyimi hepimizin arasında en heyecanlı ismin o olduğunu düşünüyorum. O kendisi büyük bir sınav veriyor bu süreç içerisinde. E, ileride de güzel filmler yapacağına ben canı gönülden inanıyorum.
Hayırlısı olsun efendim o zaman. Buyurun sizi alalım.
Yani sonuçta ustalarımız, büyüklerimiz, abiler, ablalar, hocamız, herkes söyleyeceklerini söyledi. Kalpten bir hikayeyi kalbimizle anlatmaya çalıştık. Hepinize iyi seyirler diliyoruz. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Buyurun efendim.
Öncelikle güzel insanlarla çalışma fırsatı bulduğum için çok şanslı hissediyorum. Ee, harika bir oyuncu kadrosu, çok güzel yapılmış bir senaryo ve güzel bir çekim. Bize ben çekiyorum.
İnşallah hayırlı olsun diyelim. Eksiğimiz yok galiba. İleride son bir vizyon tarihimizi de on yedi Ekim olarak siz
Tabii hemen söyleyeyim. Evet, bu güzel ekiple çektiğimiz Senden Kalan filmimiz on yedi Ekim iki bin yirmi beş tarihinde artık sinemalarda sizlerle buluşmayı bekliyor. Biz de sizi bekliyoruz.
Hayırlı olsun.
hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Sevgiler.
Efendim, fotoğraf için şöyle öne alacağız sizi. Fotoğraf için şuraya alsak daha iyi olur. Buradaki balonlardan şöyle alabilirsek.